Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hande, Zeynep oturuyor. Bir alkış.
Bugün yeni gelen etkinliği deneyeceğiz. Yeni gelen etkinlik Rivals.
Evet Utku, anlat bize güzel bir şey. Mesela Hakan'da ne
Düzelir, biraz Gargamel'e kayıyor konu.
Evet arkadaşlar, ben buradan tabii ki de Maldini'yi seçiyorum.
Böyle estetikçi mi olur? Ne kodum. Hastasının moralini bozan.
Bakalım. Alamıyoruz arkadaşlar.
Handeciğim, bebeğim, nerelisin?
Göçmenim ben.
Bebiş, neyin oluyor?
Kız kardeş.
Evet derbi.
Senin adın ne?
Aylin.
Sen R'leri söyleyebiliyorsun.
Ben daha çok söyleyebiliyorum.
Arkadaşlar ben ilk benim defansım iyi.
Onda S'ler de yok.
Beyazıt abi aileni bulduk.
Ama bir maç yapalım.
Sizde bütün aileden mi var böyle bir şey?
Üç kardeş de yok.
Sen ne iş yapıyordun?
Evet arkadaşlar, bastım.
Ben bir çiçek bakımı diyelim.
Çok R var diye söyleyeceğim meslekte söylemedi. Söyle.
O arkadaşlar bir şey çıktı.
Fidanlıkta çiçek bakımı.
Adı ne şirketin?
Floryalı fidanlığı.
Antrenman yapalım hemen.
Bir alkış!
Evet arkadaşlar.
Adı ne kral? İsmim Muzaffer. Muzaffer'cim hangi
Geç bir saatte odaya birisinin girdiğini gördü.
Evet arkadaşlar, geldi.
Biraz samimi bir şekilde uyandırdı.
O kale şut çekeceğiz.
Kamera niye açık oğlum?
Ya biraz romantizm oldu, biraz da aslında belki ilahi bir şey oldu.
Ah, olmadı arkadaşlar ama deniyoruz.
Ha, bilerek açık bıraktınız. Ona rağmen samimi bir uyandırma oldu. Nasıl samimi? Götünü dürterek mi?
Uy. 4-2 oldu.
Yani biraz daha yakında olabilir.
Gol.
Dudağından öperek.
Ya neyse hani
Sonuç başarılı.
Öperek mi oğlum, anlatsana.
bayağı bir kavga ettik.
Evet arkadaşlar, Rivals paketi.
Zaten haftanın sonunda da İstanbul'a gelecekti. Sonra geleceği gün hani ben de o hafta biraz zalim davrandığım için hani havalimanına gidip gönlünü alayım vesaire dedim.
Evet arkadaşlar. Şimdi maçımız
Videoda gördüğüm adamla birlikte havalimanına geldi.
Uçaktan beraber indiler.
Evet, uçaktan birlikte indiler.
Atletico Madrid.
Yani ispatlı bir mesaj mı?
Arkadaşlar bizim kadromuz.
Nasıl mesajı?
Evet, hani arkadaşlık chat grubunda bütün boylarına kadar yazdığı için.
Onların kadrosu. Arkadaşlar ve maç başladı.
Peki hangi şehirde bu kız yaşıyor?
Bizim takımımızın adı İtat.
Şehir vermeyeyim ya, boş ver, linç kültürü yemeye gerek yok.
Onların takımı
İstanbul dışı ama değil mi?
İstanbul dışı.
Ona göre turne yapacağız oraya şey.
Atletico Madrid. Haaland. Haaland. Gerrard gol!
Sonra videoyu görünce daha kötü oldu sonra.
Mükemmel paslaşma.
3 hane mi?
Mükemmel paslaşmada golün adı Gerrard.
En azından ayrıldığı sürede değil de total.
Gol izleyelim.
Kanka bir rahatsızlığı vardır belki. Kız doyumsuzdur.
Nimfomanyak ya.
Nemfomanyak olabilir.
Tabii net net.
Çok güzel hikayedir.
Verdik.
Ama bilmiyorum, normalde çok zeki bir adamsın.
Gerrard'ın şutu. Pum, gol girdi.
Başka bunu bile devlet sırrı gibi anlatır.
Arkadaşlar geçelim.
Şu R'leri söyleyemem, bunu ne güzel anlatırdı biliyor musun?
Yok, sonrası biraz daha eğlenceli oldu da en azından benim videoda gördüğüm evli çocukluydu. Eşine haber verdim, sonrasında ne olduğunu bilmiyorum.
Abi ne bak lan. Bak böyle iyi insanların terse çok pis oluyor biliyor musun?
Arkadaşlar biz Barcelona'ya döndük.
Ayrılmamıştı.
Ayrılmıştır.
Yok öyle bir şey değil.
Çok çile çekmiş kadına verir miyiz mikrofonu?
Sana 5 tane konser verdim kral.
Puh.
Biz zaten dördüncü olduk abi bize.
Ah arkadaşlar offside'mış ya.
8 tane konser götüreceğim.
Eyvallah.
Ama biz böyle devam ederek gol atabiliriz.
Bir sene senin yanındayken nasıl dayandı?
Şu kıza da versene mikrofonu.
Bir de hala bu ilişki devam ediyor mu?
Hayatım devam etmiyor ki. Bir sürü şaka yaptı üstüne.
Arkadaşlar offside'ın şeyi geçelim.
Bence bu ilişki devam ediyor gibi yani hala da.
Ve dikiyoruz.
Yok ya, ne devam etmesi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadın erkeklere karşı güvenini kaybetmiş.
Dikti.
Evet,
İşte bu
Adın ne hayatım?
kesinlikle.
çok güzel.
Nurgül ben.
Arkadaşlar yeni
Tek mi geldin Nurgül?
Evet, tek başıma geldim.
defansımızı deneyelim.
Daha önceki ilişkilerin seni paramparça etti değil mi?
<laughs>
Bok gibi adamlar da çıktı değil mi daha önce?
Vallahi öyle ya.
Aldattılar.
Evet.
Yalan söylediler, kandırdılar. Affettin, bir daha yaptılar değil mi?
Ya evet, aynen.
Kadın mahvolmuş.
Ama affettiği gibi evli olduğunu sonradan öğrendiğim kişinin karısına gidip anlattığım da oldu.
Haaland! Haaland! Erling Braut Haaland.
Sonra devam etti yani.
Sen devam ettin mi peki?
Yok canım, ben bitirdim.
Peki bize ne anlatmak istersin?
Benim küçücük hikayem var aslında.
Haaland'ın golünü izleyelim.
Ben abimi trafik polisine şikayet ettim alkollü diye. Ehliyetini kaptırmasına sebep oldu.
Şaşırmıyor insan.
Neden?
Sen her şeyi yapabilirmişsin gibi geliyor.
Haaland'ın golü
Evet, yapabilirim.
Bir delilik var yani.
arkadaşlar.
Zaten kimse bana şey demiyor, hani atıyorum çay kahve içiyoruz hadi gel falan demiyorlar.
Neyse arkadaşlar geçelim.
Çünkü sen gelirsin diyorlar. Bu arada ben Aydın'dan gidiyorum sadece sizin programınızı izlemek için.
Sağ ol, yerim seni. Bir alkış. Nurgül, yazdım seni.
Arkadaşlar topu aldım. Aldım, ilerliyorum, aldım, ilerliyorum.
Adın ne hayatım?
Şebnem.
Ne iş yapıyorsun Şebo?
Pasımı verdim.
Hemşireyim.
Kimle geldin?
Manevi ablamla.
Haaland, Haaland.
Hoş geldin. 23 yaşında mısın?
Erling Braut Haaland. Völler offside yok.
Benziyor inşallah.
Kerem Aktürkoğlu musun?
Manevi ablanla hemşire mi?
Kerem Aktürkoğlu musun?
Üniversiteyi biliyorum ben zaten. Gerek yok konuşmana.
Hasancan, herkes bir anı anlatırken benim her anlatışlarımda işte kendimle ilgili bir anı geldi.
Oo, Haaland aldı. Dribbling.
Mesela otostopta ihbar etmek, ne bileyim baskına gitmek gibi.
Gerrard. Völler.
Her anlatışımda bir anım var karşılık olarak.
Gerrard. Gerrard vurdu.
Otostop çektin mi daha önce?
Ay. Hadi topu alın ya.
Nerede otostop çektin?
Bir topu alın ya.
Ben genelde Kuruçeşme'nin hani ön taraflarında gece otostop çekiyorum. Çünkü taksi yok.
Arkadaşlar Cristiano.
Ya şöyle hani şimdi mekandan zaten bir yorgun çıkıyorum.
Rudiger. Alba.
Topuklu ayakkabıyla yürümek zor oluyor.
Rükni.
Taksi yok o saatte.
Verdi.
Otostop çektiğin kişiyle hoşlanıp birlikte olduğun oldu mu?
Verdi Gerrard.
Olmadı. Çünkü o sadece amacına yönelik hani bir şeydi.
Gerrard Völler.
Beni götürdü ve bitti.
Rükni.
Hoşlandığın kimse olmadı o zaman.
Puh.
Olmadı. Çünkü daha böyle güvenilir tipleri hani.
Sen bad boy sevdiğin için
Yok, ben genelde böyle kro, kıllı, ayı hani o tarz tiplerden hoşlanıyorum.
tam otostopa duracak tipler hayatım.
Puh.
Aynen. Ya mesela böyle BMW tarzı arabalar hani.
Aa, offside olmasın bir ya.
Sorti atan.
Offside'e bakalım.
En sevdiğim.
Evet.
Diğer anıyla ilgili de erkek arkadaşım,
Arkadaşlar offside.
Şu an var mı erkek arkadaş?
düzenli olarak benim erkek arkadaşım var.
Ne zamandır çıkıyorsun?
2,5 aydır.
Yeni. Ne iş yapıyor?
Çok anlamıyorum yaptığı işi. Ama yasal bir şey olduğunu düşünüyorum.
Nereli?
Trabzonlu. Çünkü genelde yasal olmayanları da bulabiliyorum. Eğitimli insanlardan çok hoşlanmıyorum.
Cahil.
Puh.
Lise mezunu olursa daha iyi olur.
Ay, benim suçum arkadaşlar burada.
Burada oturacaktım var ya.
Neyse yeniyoruz, sıkıntı yok.
Kaçırdın.
<laughs>
Neydi adın?
Şebnem.
Haaland.
Şebnem'i alayım mı? Yoksa başımızı belaya sokar mı?
Erling Braut Haaland. Haaland'dan mükemmel defans.
Alalım Şebo'yu, evet.
Völler, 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 Völler. Völler ne yaptın Völler? Verdi.
Amerika'da
Gerrard'a. Gerrard vurdu.
Kadını mı yazayım, Amerikalı mı yazayım?
Neyse korner.
Tartışmak isterim. Adı neydi?
Niyazi.
Korner arkadaşlar.
Niyazi bir an anlat bize, karar verelim hangisini yazacağımızı.
Kafa.
Sıkışmak anlatayım mı?
Gol!
Benim çok iyi fantezim var.
İlk maçı, ilk golü.
Sıçramak mesela.
Defansımızın maçı ilk golü.
Ben Nermin'i yazıyorum. Niyazi sen buralarda otur ikinci yarı.
Golü izleyelim arkadaşlar.
Yine soruları cevapla.
Kafa golü.
Nermin.
Boom. Kaleci onu nasıl hızlanamadı? Neyse geçelim. Evet arkadaşlar geçtik.
Teşekkür ederim. Hoş geldin Şebnem.
Yükleyelim. Verdi. Haaland, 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 Haaland. Haaland, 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 Haaland.
Hoş geldin Amerikalı.
Hoş bulduk.
Niyazi ne iş yapıyorsun?
New York'ta kiralama işleri yapıyorum.
Haaland.
Delikanlı gibi Amerika'dan bizim için mi geldin?
Gelme sebebim biraz ailevi bir sebepten dolayı geldim.
Arkadaşlar yine
Babamı kaybettim.
Babanı kaybettin, gelmişken cenazeye buraya mı geldin ya?
offside, yine offside.
Üstüne mi?
Biz offside'ın kralı olduk arkadaşlar.
Bu kadar yas süresi tutmasaydın ya. <laughs> Ne zaman kaybettin babanı?
6 Temmuz.
Başın sağ olsun, en azından 40'ı çıkmış.
Arkadaşlar maç bitti.
Özür dilerim bu konuda şaka yaptığım için de kanka.
3-0 skorluk.
Mekanı cennet olsun. Ben de babamı kaybettim ama <laughs> bence burada farklı mı?
Evet arkadaşlar. Açtık paketi içinden
Bize ne anlatmak istersin peki?
Manisa'da sinemaya gittim.
Rivals 40 puanlık.
Film esnasında midem biraz rahatsızlandı ama film de çok güzeldi.
Arkadaşlar şimdi bu antrenmanı yaptıktan sonra Real Madrid'de oynayacağız.
Çıkmak istemedim. Film arasında tuvalete girdim, tuvalete gittim. Tam kabine girdikten sonra pisuarların olmadığını fark ettim.
Kadınlar tuvaletine gitmiş.
Kadınlar tuvaletinden başladı tamamen.
Evet arkadaşlar.
Ama Allah'tan kimse görmeden geri çıktım.
Tuğlaları vuracağız.
Tuvaletini yaptırdın mı peki orada?
Hayır, yapamadım o süresi.
Çok.
<laughs>
Evet, mükemmel gidiyoruz.
Oğlum hem altına yapabilirdin hem kadınlar tuvaletinde yapabilirdin altına.
Çok güzel. Evet arkadaşlar aynı puanı getirmeyi başardık iki vuruşla.
Bence çok süper bir anıydı. Amerika'dan bunun için mi geldin? Öpüyorum seni. Bir moral alkışı.
Evet arkadaşlar Rivals paketi açtık.
Yanındakine ver mikrofonu. Hoş geldin bebeğim. Adın ne?
20 puanlık.
Bize ne anlatmak istiyorsun Elif'ciğim?
Şimdi sıradaki maçımız Real Madrid.
Arkadaşımın çok güzel bir anısı var. Şimdi benim arkadaşım 36 yaşında, ben de 33 yaşındayım. Çok genç yaşta erken bir evlilik yapmış. Evleniyorlar, ayrılıyorlar.
Evet arkadaşlar bizim kadromuz.
Yıllar sonra tekrar başka biriyle evleniyor. Tesadüf yine aynı şekilde. O da tek yumurtalıklı çıkıyor. Yıllar geçiyor, yine ayrılıyorlar.
Onların kadrosu.
Kız işte yıllar sonra hayatına başka birini dahil ediyor.
Arkadaşlar hangisi gerçek Bellingham?
O da mı tek yumurtalı?
Benim kimi onun mu?
Hayır.
O ikisi birleşip tek taşak mı yapmışlar?
Hemen karşılaştırıyoruz. Arkadaşlar ben kendi Bellingham'ı
Hayır.
O nasıl bir ikindirik ortaklık?
bulamıyorum. Lan
Ortak oluyorsun taze bir taşak için.
Bellingham. Lan neredesin Bellingham?
Evet.
İşte normal birisi alıyor hayatına ama kız öyle şey ki hani artık bunun normal olduğunu düşünüyor.
Arkadaşlar bizim Bellingham burada. Bellingham. Puh. Offside.
Herkesi tek şeyli zannediyor.
Ulan diyor bu adam bir yumurtalığı fazla.
Arkadaşlar nasıl offside oluyor ya?
Onu görünce işte tam böyle Heyecanlı yerinde işte kız aşağılara doğru iniyor falan.
Arkadaşlar kaleci Kepa.
Ha diyor, sen hasta mısın falan. Adam da diyor ki yok ya diyor, nereden çıktı?
Puh.
E diyor, sende iki tane var. Saçmalama ya diyor, kaç tane olacaktı falan.
Arkadaşlar Erling Braut Haaland.
Benim 4 tane mesela.
Bellingham. Puh.
Bir çarpma var, kimlere paylaşıyorsun?
Arkadaşlar bir hata oldu.
Baby face'e vermek istiyorum.
Hata oldu arkadaş.
O pek peki.
1-1 skor.
Çok tatlı, benim oğluma benziyor.
<laughs> Ne oldu? Mutfağı verdim.
Puh.
Ne kodum.
Benim adıma soyadıma derler başıma.
Bir an yükseldi bana veriyor falan. Oğluna benziyorsun. Ayağından sallayacak seni.
Bellingham, Bellingham, Bellingham,
Yarım çarpmanın yarısı
Ben hepsini ona verecektim ya.
Bellingham, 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 Bellingham.
o değil, yarısını alabiliyor. O şu an kaldıramaz hepsini. Tek taşak gibi düşün. Taşaklardan yarısını ona veriyorsun. Yarısı kime?
Hangisi gerçek Bellingham, hangisi?
Yeşilli hanımefendiye vermek istiyorum.
Ya Völer ne yapıyorsun ya?
Psikopat Zeynep'e yarısı, Utku Cuğa yarısı.
Hangisi gerçek Bellingham diye yapıyorduk ya Völer.
Sen de bir şey anlatacaktın bize. Öyle başla hayatım.
Normalde siz Paris'e geldiniz. 2 yıl mı oluyor, 1 yıl mı ne oluyor?
Evet.
Kızım dedi ki ben oraya gideceğim dedi. Dedim ki o şerefsizin yanına gidemezsin.
Ha, beni izlemiyordun sen.
Yok. Ve biz bilet aldık, buraya geldik.
Ama sonra mı aynen?
Bellingham, Bellingham.
Aynen hayatım, şimdi özür diliyorum senden.
Gerçek Jude Bellingham geliyor. Gerçek Bellingham geliyor.
Önemli değil ya. Ben çok alışkınım hayatım buna.
Gerçek Bellingham.
Çok ön yargılı gelip sohbet.
Bellingham. Ya Völer Allah senin ya.
Teşekkür ederim.
Bellingham. Bellingham gol.
En çok hangi kuralı çiğnersiniz?
Bellingham.
Sessiz kalma kuralı.
Jude Bellingham.
Şimdi konuşma, bir şey söyleme, sakin ol dedikleri zaman direkt patlıyorum.
Bellingham.
Aldattın mı sevgilini daha önce?
Bellingham atıyor Bellingham.
Bunu değil.
Bunu değil ama da
Hem golünü izleyelim. O Völer var ya. O çekilse goldü.
bir alkış. Çift saçlı kadına versenize mikrofonu.
Neyse arkadaşlar geçelim.
Hoş geldin bebişko. Adın ne?
Kübra.
Ne iş yapıyorsun Kübüş?
O Völer'le gol attırmayacağım
Çocuk gelişimciyim.
Bir anaokulunda mısın yani?
bugün. Hiç kimseye.
Ben serbest çalışıyorum. Ailelerin evlerine gidiyorum.
Ver lan.
İşte oyun terapisti falan öneriyorum.
Haaland, Haaland etimi yapma.
Ha, böyle psikopat çocuklara sana yönlendiriyorlar. Zengin, ruh hastası.
Etimi.
Öyle demeyelim de.
Puh. Oo arkadaşlar alıyorduk topu.
İlk iş günümde dayak yemiştim bir tane çocuktan.
Cristiano.
Kaç yaşında çocuk?
Bellingham,
5 yaşında falandı.
Bir şey attı değil mi kafana?
Bellingham, Jude Bellingham.
Tekme attı öğretmen.
Jude Bellingham.
Canın acıdı mı?
Oo, Kepa.
Acıdı ya, bayağı morardı.
Arkadaşlar bu misafirliğe gittiğinizde evin çocuğu kafana bir şeyle vuruluyor. Burada gözyaşı birikir böyle. Bir şey diyemezsin.
Maç bitti. Kazanan.
Ver.
Çeşme'de korsan taksi yaptım. Polis beni yakaladı. Yolcu vardı araçta.
Skor 2-1'lik.
Arkamdan geldi. Normalde benim sol farım yanmıyormuş. Polis geldi.
Burada yazıyor bu da.
Sen ne yapıyorsun dedi. Farın yanmıyor. Fardan dolayı geri gitmedi.
Evet arkadaşlar bu paketi açtık.
Madem oradan ispatlayamadın burada s**erim seni.
Ertesi gün arabayı çıkardım. Korsan taksiye devam ettim. Çünkü 6100 lira ceza ödemiştim o gün.
Arkadaşlar.
O gün içerisinde aynı polis tekrar müşteriyi de gördü. Bu sefer cezayı yazdı.
Evet arkadaşlar.
Oğlum bu ne biçim cenabetlik? Bir alkış!
Size bir kanal tanıtacağım.
Öyle yapar öyle yapmaz filan der değil mi?
Ben bir kere mesaj geldi.
Adı Ferited.
Kızı Instagram'dan bulmuş beni.
Minecraft'la ilgili videolar çekiyor.
Sana hayatım evde zindan der. Hani veya bilerek değil de bilmeden.
Minecraft'la ilgili, Skibidi tuvaletlerle ilgili, kule ile ilgili, adaylarla ilgili her şey var arkadaşlar.
O kız kimdi? O ne güzel. Bir erkek de arkadaşlar kız annesi özellikle ergen kızlardan konuşmak istemezsin.
Her şey. Her şey var arkadaşlar burada.
Gıcık olursun yani. Utanırsın, rahatsız olursun.
Onun kanalını takip etmeyi unutmayın.
O kız çok güzeldi bilmem neydi filan. Kızdan soğursun değil mi?
Ve hemen hemen
Aynen öyle.
Alan gibi çocuk haklı ama.
antrenmanımıza devam edelim. Evet arkadaşlar geldik.
Mesela bir şey hatalıysa ağzına sıçarlar ama onun kararını da sana bırakmazlar.
Aynen.
Arkadaşlar vurduk.
Çocuğu rahat bırakma, yazıktır ya.
Yaptık lan.
Bu şey nasıl
Arkadaşlar yaptık yaptık yaptık.
Çocuğun anası anaya da karar veriyor. Ayıptır ya.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.